Hepinize merhaba. Bugün ilk videom. İlk videomdan beğenirseniz çok sevinirim. İlk öncelikle geleceğimiz oyunun adı, adını çok bilmiyorum da, düşen dondurmacı abiden kaçacağız. Dondurmacı abiden niye kaçacağız? Dondurma versin bana. Neymiş bu, tehlikeli bir dondurmacıymış. Birilerini kaçırıyormuş, neyse. Hadi başlayalım. Play. Play hard. Neyse biz normal seçelim. Bu ne? No seçelim, boşver. Hadi başla. Uhu. Hadi başlıyoruz. Başladık. Ee, ne yapak şimdi? Ee, diyor ki pencereyi aç. Açın pencereyi. Açtık. Ee, ne oluyor? Bir tane çocuk geldi.
Oh, hello.
Aa, ne oluyor?
Don't you want to try my delicious ice cream? Hmm?
Aa, çocuk ne yapıyor? Kafasız. Salak mal ya. Ha, beni gördü. Ha.
Get in here, you little bastard!
Ee, ee, şey. Ee, aa! Neyse. Bu ne oğlum ya? Şimdi e, bakalım çekimselere bakalım. Ne yapacağım ben şimdi? Kart mı atacağım kafasının üstüne? Ben bir oturalım. Evet, şöyle elim. Bana atayım desin. Burayı açalım mı? Şöyle sakla diyor. Oh şey. Bunu keşke önceden görseydim. Oy, arabasını buldum. Şöyle sabahın arabasını. Neyse. Burayı bir açalım. Açtık. Al. Neyse. Aldık. Şimdi bunu ne yapacağım ben? Yani bir dakika lan, ben niye kapıdan çıktım? Neyse. Açıl. Kapı açılmıyor ama. Kırmamız lazım. Kırdım. Sapanımız nerede sapan? Lan. Eee? Ben burayı oraya yerleştirdim. Dur. Dur şuna verim. Yok olmuyor. Neyse. Hadi gidelim. Buradan çıktık. Sapanım burada. Sap. Ne yapayım ben şimdi? Al lan.
Neyse. Ay köpek var mı burada? Köpek koş. Buranın içine girdim. Girdim. Ne olacak şimdi? Oh!
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
Yes, yes, yürüdüm princess.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Uhu! Ne kadar güçlü lan.
<laughs>
Arapça konuşuyor. Neyse. Çıktık. Ne yapacağız? Hiç belli değil. Şimdi şunu alalım mı? Aldım. Alamıyorum. Aldık şimdi buraya mı gideceğim? Ne yapacağım? Hemen girdim. Geliyor. Geliyor. Allah'ım arkamdan çıkacak değil mi ya? Arkamdan tutup çekecek ya. Of ya.
You are disgusting.
Arkamdan çekip çekecek mi?
I can't put you in my ice cream. You taste like shit.
Aa yakalayamadı salak. Boş boş söylüyor gerizekalı. Arkadaşlar yani o da bir şey dedi. Onu söylemeyeceğim. Neyse. Yani orada bir küfür etmiş gibi oldu. Çıkalım biz. Oğlum dur lan sen arabanın arkasına gel. Sen git. Git hele. Ya oğlum geri geliyorsun işte ya. Sen iki saat buradan mı bekleyeceksin? Allah Allah. İki saattir şunu bekliyoruz ya. Neyse. Dondurmacı reis. Yapacağım bu geri yapacağım. Bu bunu yapacağım. Ya oğlum. Ya oğlum git artık. Kulübeye mi gireceksin? Ne yapacaksın? İki saattir beni bekliyor. Resmen arkamdan mı çıkacaksın? Ne yapacaksın? Artık yüzüme mi ya? Ekran karardı. Yeter. Bak düşüyordum lan. Yeter. Git lan git lan git lan. Git lan. Şerefsiz. Revatını sikeyim dondurmacı. Oğlum zaten birisi kafamı ısırmış, dondurma sanmış hem de ayısı. Buradan selamlar. Buraya yerleştik.
Going to kill some kids today.
Ee, şimdi saklanacağız mı?
I'm looking for the chump clubby ones. Going chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Saklanak. Aa geliyor. Yok ya bu arkamdan mı çıkacak? Ne olacak? Kesin çıkacak ha. Ne yapacağım? Gireceğim mi?
Ee, iki saattir şunu bekliyoruz ya. Kardeş bu ne? İki saattir şurada takılı kaldı. Arabasına binecek. Buradan bir yere gideceğiz. Ee ben buna iki saat böyle mi bekleyeceğiz yani? Ya ben çıkıyorum ya. Alo merhabalar. Merhaba. Sıkıştım. Ah. Neyse arkadaş. Ya. Ee, bir şey oldu. Herhalde benim kaçırması lazım. Hmm. Anladım. E fabrikasına geldik, beni çıkaracak mı? Buzdolabı. Bize ne oldu? Dondurma mı yaptı ya bu şerefsiz? İki saattir bekliyorsun. Aa, kaybettik. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki ikinci bölümü isterseniz çekebiliriz. Görüşürüz.